Arkadaşlar Arkadaşlar ee, bir şey fark ettiniz mi yüzümde? Yani vücudumda falan, yüzümde, saçımda, kıyafetimde bir şey fark ettiniz mi? Yorumlara yazınız. Bu video biraz boş olabilir ama yine de takipçilerime bu haberi söylemek istiyorum. Ben de bir şey fark ettiniz mi? Ee, kaç dakika olsun? Dakika olmasın. Çünkü zaten az hafızam var. O yüzden beş saniye yapıyorum. Ya da on saniye. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir. Saçımı kestirdim arkadaşlar ve kahkül yaptırdım. Bugün yaptırdım. Güzel olmuş muyum arkadaşlar? Bir dakika. Bir dakika. Heh. Güzel olmuş muyum? Arkadaşlar ben sadece kahkül yaptırmadım. Daha yani çok kişi kahkül yaptıran da var. Ve bazı kişiler hava atma diyor. Hava atmıyorum. Sen eğer beğeniyorsan git sen de kuaförde kendini yaptır. Yani hava atma diye bir şey deme yani. Ben başkasına hiç hava atma falan demedim. Ama bir kere demiştim. Hatta çok şey dedim. Ama onlara şaka yapmıştım. Aslında onları hava atma falan normalde demiyorum. Onlara şaka yapıyordum. Yani abone oluyordum bazen. Çok duygulu şeyler söylediği için abone oluyordum. O yüzden. O yüzden hiç kimseye hava atma demiyorum. O zaman yani siz de lütfen söylemeyin, hava atma demeyin. Eğer siz de çok istiyorsanız gidin siz de kuaförde yaptırın yani. Bu arada arkadaşlar saçıma kaç puan veriyorsunuz yoruma yazınız. Hadi bay bay. Arkadaşlar bir şey uyarmayı unuttum. Abone olmayı unutmayın.